Shang Devleti, Çin tarihinde erken dönemde varlık göstermiş önemli bir medeniyettir. Bu devlet yaklaşık M.Ö. 1600 ile 1046 yılları arasında Orta Çin'in Sarı Nehir Vadisi'nde hüküm sürmüştür. Çin'in ilk tarihi krallıklarından biri olarak kabul edilir. Shang Hanedanlığı, Lungshan kültürünün gelişmiş halidir. Shang, Çin'in klasik döneminin başlangıcını oluşturmuş ve Çin uygarlığının temellerinin atıldığı bir dönemi simgeler. Bu dönemde tunçtan yapılmış, dini ayinlerde kullanılan kaplar ortaya çıkmıştır. Tunç günlük hayatta kullanılmazdı. Çin'de maden kıtlığı her zaman olmuştur. Günlük kullanımda toprak kaplar kullanırlardı. Maden kıtlığı nedeniyle günlük kullanımda kaplar için porselen icat etmişlerdir. Tunç metalinin kullanımı kuzey kuşağının etkisini göstermektedir. Kılıç uçlarının ve kabzalarının tek seferde dökmeleri, kabzaların uçlarındaki hayvan motifleri ve halka süslemeleri kuzey kuşağı etkisi olarak görülür. Bu dönemde yazı kullanılmaya başlanmış. Kemik ve kaplumbağa kemiklerinin üzerine yazmışlardır. İlk yazı formu olarak işaret yazısı kullanmışlardır. En eski dönemde kalanlar yazıtlar fal yazılarıdır. Shangların ilk devirlerinde birçok tanrılı dinleri olduğu, bu tanrıların çoğunluğunun bereket tanrısıdır. Bu tanrılara insan kurban ediyorlardı. Orta döneme doğru Shang dini bir başkalaşım geçirir. Dinleri gittikçe gök dini olmaktadır. Bu tesir kuzeydeki Hun boylarından gelmektedir. Halk tarım ve hayvancılıkla ilgileniyordu. Türklerin etkisiyle yoğun bir şekilde at yetiştirmeye başladılar. Kuzeyden aldıkları atlı savaş arabalarını kullanmaya başladılar. Atlı arabalar halk içinde bir statü belirtisi olarak kabul gördü. Atlı savaş arabalarının kullanımıyla birlikte yeni savaş taktikleri geliştirdiler. Bu da Shang Devleti'nin hızlı bir şekilde topraklarını genişlemesini sağladı. Kuzey topluluklarıyla ticaret yapmaya başladılar. Onlardan tunç ve at alıyorlardı. Kemik üzerindeki yazıtlarda ve daha sonra tunç kap yazıtlarında onların atalarından bahsederler. Son dönemlerine doğru kendilerine vasal olarak bağlı Çao Beyliği tarafında yıkılarak Shang dönemi sonlanmıştır.